Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Erentan Satış Danışmanı. Şimdi sizlere Lorelli'nin Rio bebek arabasının tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Bebek arabası 4 ayrı parçadan oluşmakta. Normal bebek arabası, yanında taşıma koltuğu, ayak örtüsü ve bebek bakım çantası. Bebek arabasını doğumdan itibaren kullanabilmeniz için öncelikle ana kucağını 0'dan 13 kiloya kadar bebek arabası üzerine takılıp aynı zamanda otomobil koltuğu olarak da kullanabilme özelliğine sahiptir. Ana kucağını getirdiğiniz zaman bebek arabası üzerine takılması için yan tarafında bulunan kumaşları içeri doğru açtığınız zaman şu yan tarafında bulunan mandalları sayesinde bebek arabası üzerine güvenli bir şekilde monte edilme özelliğine sahiptir. Kenarlardan ve alt tarafından bağlandığı için güvenli bir şekilde bağlanma özelliği vardır. Çıkartmak istediğiniz zaman ise hemen arka tarafında bulunan çıkartma mandalı yukarı doğru kaldırdığınız zaman denge noktasına tutarak rahat bir şekilde bebeğinizi içinden alabilirsiniz. İç hacminde bel desteği bulunmaktadır. Çocuğun direktmen anne karnındaki vücut şeklini alır. İçerisinde 5 ayrı noktadan güvenlik emniyet kemeri vardır. Kemerin genişliğini, darlığını alt tarafında bulunan mandalı içeri doğru bastırdığınız zaman bebeğin gelişimine göre istediği şekilde ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Bebeği içerisine koyduktan sonra, yerleştirdikten sonra bu şekilde de rahat bir şekilde gerdirebilirsiniz. Aynı zamanda evde bir ana kucağı olarak da rahat bir şekilde çocuğu sallayabilirsiniz. Şimdi bebek arabasının özelliklerini anlatacağız size. Bebek arabasının ön tekerleklerini yukarı mandalını kaldırdığınız zaman rahat bir şekilde 360 derece dönme özelliği vardır. Çocuk uyuduğu zaman ayaklarını istediği zaman bu şekilde uzatabilir. Oturma konumunu aldığınız zaman ise yan tarafında bulunan mandalları öne doğru çekip çocuk ayaklarını rahat bir şekilde aşağı doğru sarkıtabilir. Sırt kısmını geriye doğru 3 farklı pozisyonda ayarlamasını yapabilirsiniz. Arka tarafında bulunan yatma mandalını yukarı doğru kaldırdığınız zaman oturma, dinlenme ve uyuma konumunu alır. Üst tarafında bebeği izlemeniz için penceresi bulunmaktadır. Bu taraftan da rahat bir şekilde bebeğinizi izleyebilirsiniz. Bebek arabasının iç tarafında 5 ayrı noktada emniyet kemeri vardır. Bu şekilde bebeğinizi güvenli bir şekilde bağlanabilir.
İçerisinde iki tane yatak vardır. Kumaşlar kirlendiği zaman çıkartıp yıkanabilme özelliğine sahiptir. Aynı zamanda paraşüt kumaş olduğu için yağmur, su, rüzgar geçirmez. Ön tarafında yemek tablası vardır. İstenildiği zaman çıkartılma özelliğine sahiptir. Bebek arabasının diğer bebek arabalarından farkı iç hacminin daha geniş olması ve uzun olmasıdır. 5 yaşına kadar rahat bir şekilde kullanabilme özelliğine sahiptir. Arabanın sağlamlığı normal yetişkin bile bir insanı rahatlıkla taşıma kapasitesine sahiptir ve iç hacmi geniştir. Alt tarafında bulunan 5 kiloya kadar taşıma kapasitesi sepetine sahiptir. Arka tekerleklerin tek oluşmasını kaldırımlarda gelirken rahat bir şekilde çıkmanızı sağlar. Ekstra kaldırımda çıkmaya çalıştırdığınız zaman da kadro arasında özel destek olduğu için ağırlık tamamen amortisöre yansıdığı için hiçbir şekilde bebeğiniz yolda giderken sarsılmaz. Fren sistemi arka tarafında bulunan demir sayesinde tek noktada bastırdığın zaman tekerlekler sabitlenir. Açmak istediğiniz zaman hafif yukarı kaldırmanız yeterli. Üstün manevra kabiliyeti vardır. Bebek arabasıyla işiniz bittiği zaman ise ön tekerleklerini sabitleyip içerisine bebeği aldığınız zaman tek dokunuşla bu şekilde rahat bir şekilde kapanma özelliğine sahiptir. Arabanızın bagajına falan koyduğunuz zaman daha az yer kaplamasını istiyorsanız öndeki yemek tablasını çıkartıp içine yerleştirebilirsiniz. Açarken de aynı şekilde tek dokunuşla rahat bir şekilde bebek arabasını açabilirsiniz. Soğuk ve rüzgarlı havalarda bebeğin ayakları üşümesin diye özel kışlık ayak tulumu bulunmaktadır. Getirip yan tarafında bulunan mandalları ve alt tarafında bulunan çıt çıtları sayesinde bebek arabasının üzerine rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. 4 mevsim kullanabileceğiniz bir bebek arabasıdır. Ekstra ise yanında göndereceğimiz kendi içerisinde çıkan orijinal bebek bakım çantası bulunmaktadır. Bunu da getirip bebek arabasının üzerine rahat bir şekilde asabilirsiniz. Hemen ihtiyacınız olduğunda elinizin altından çıkartabileceğiniz bir bebek bakım çantasıdır. Ürünümüzü ayhancocuk.com'dan görebilir, dilerseniz sipariş verebilirsiniz.